Merhaba. Gündemin yoğunluğu nedeniyle hemen ikinci bir videoyu çekmek durumunda kaldım. Biliyorsunuz Taksim'de bir bombalama olayı gerçekleşti. Ölenlere rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bombayı koyan kadın ivedi bir şekilde kıskıvrak evinde yakalandı. Gerek kadının çok hızlı bir şekilde yakalanmış olması, gerekse İçişleri Bakanı'nın açıklamalarıyla kadının oturduğu yerdeki tanıdıklarının açıklamalarındaki çelişkiler konuşulurken kadının mhp Güçlü Konak ilçe başkanı ile yaptığı telefon görüşmesi çelişkilere yeni çelişkiler ekledi. İlçe başkanının yaptığı açıklamalardaki tutarsızlıklar henüz daha netleşmemişken Şırnak Valiliği durumdan vazife çıkartarak, ki hiç üzerine vazife değil, yargının tarafsızlığına ve bağımsızlığına gölge düşürecek şekilde kişi hakkında tabiri caizse takipsizlik kararı verdi. Ankara Hukuk'tan idare hukuku hocam sevgili Profesör Doktor Metin Günday'ın sosyal medyada Twitter'da attığı bir tweet var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Meğer devlet tüzel kişiliğinin ildeki temsilcisi olan valinin görevleri arasında bir parti ilçe başkanının avukatlığını üstlenmek de varmış. Bu vesileyle öğrenmiş bulunmaktayım. Evet, valilik, Şırnak Valiliği ilçe başkanının avukatlığını üstlenerek yargının vazifesini de kendisinden çalıp bir takipsizlik kararı veriyor. Bunun üzerine zaten yargının bir şey yapması bu saatten sonra zor. Evet, bu kadar önemli bir olayda bir kadın, bombacı kadının bir ilçe başkanı ile yaptığı telefon görüşmesiyle ilgili daha henüz ortada netlik kazanmamışken yangından mal kaçırırcasına böyle dosyanın üstünü kapatılması tabii çelişkilerle dolu. Yargı burada çok hızlı bir şekilde davranmışken daha derinleştirme, soruşturmayı derinleştirmesi gerekirken üstünü kapatması, bir tarafta da hiçbir somut delil içermeyen ardışık arama, kontör araması nedeniyle birçok insana tutuklama yapmış olması ya da benim kendi dosyamdan yola çıkarak söylüyorum, eşimle, arkadaşlarımla ya da meslektaşlarımla yaptığım hayatın olağan akışına uygun telefon görüşmelerini terör faaliyeti sayıp bunu iddianameye koyması da aynı yargının çelişkileri içerisinde değerlendirmelidir diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde okuduğum bir dosyadan örnek vereyim. Sanığın telefon sinyaliyle cemaatin üst düzeyinde görevli bir kişinin telefon sinyali aynı bazdan sinyal verince o kişiyi de bundan dolayı tutukluyorlar ve hakkında bir ceza kararı çıktı. Düşünün, Bu sinyaller aynı evden değil, aynı apartmandan değil, aynı mahalleden değil, bir havaalanından veriyor ve yargımız, savcılığımız bundan bir sonuç çıkartarak o kişinin, sanığın cemaatin üst düzey kadrosundan bir kişiyle görüştüğü çıkarımını yapıyor. Yani ikisi de havaalanında buluşuyorlar, birbirleriyle özel bir toplantı gerçekleştiriyorlar ve sonrasında ikisi de yollarına devam ediyor. Beyin bedava. Beyin bedava. Tüm mevzuatı hallaç pamuğu gibi dağıtmış oluyorlar. İşte yargının içler acısı hali, savcılığın, emniyetin içler acısı hali. Bir tarafta bombacıyla telefon görüşmesi olduğu iddia edilen bir durumu üstünkörü bir soruşturmayla kapatıyorlar. Bir tarafta da hiçbir suç delili içermeyen kişilerin arkadaşlarıyla yaptığı telefon görüşmeleri veyahut da bir büfeden kimin aradığı, nasıl aradığı belli olmayan ardışık arama iddiasıyla, kontör araması iddiasıyla tutuklanan, hayatları karartılan insanlar. Diyecek bir şey yok. Sağlıcakla kalın. Vesselam.